Evet, merhaba gençler. Şimdi de e, çarpma bölme ile ilgili tam sayılardaki son testimiz e, tıpatıp L G S'ye geldik. Bakalım, soru birden başlayalım. Nehir bir kağıda altı eş kareye ayırmış ve her bir kareyi tam sayı yazmış. Gördük. Nehir daha sonra kardeşi Yağmur'dan aşağıdaki işlemleri çözüp cevabı yukarıdaki karelerde varsa karalamasını istiyor. Buna göre hangisi gibi olacak karalayınca demiş şıklardan. O zaman cevapları bulalım. Önce ilk kutuyu yaparsak eksi on iki ile eksi üçün çarpımı burada artı otuz altı yapar. Artı otuz altı ile de eksi biri çarparsam eksi otuz altı yapmış olur. Demek ki ilk kareyi karaladım. İkinciye geldim. Önce çarpmayı yapmam lazım. Art, eksi sekiz kalsın. Yanındaki çarpmanın sonucu eksi beş ile artı ikiyi çarparsam buradan eksi on geldi. Yani işaretleri topluyorum. Eksi on, eksi sekiz etti bize eksi on sekiz. Ama öyle bir kutu yok. Artı on sekiz var. Burayı karalamıyorum. Geldim buraya. Yine çarpmadan başlayacağım. Eksi on sekiz ile artı ikiyi çarparsam eksi otuz altı yaptı. Bir de yanında artı otuz var. Artı otuz eksi otuz altı, yani farklı işaretleri çıkartıyorum. Eksi altı olur. Eksiler fazla olduğu için. Eksi altıyı da karaladım buradan. Geldim sonuncuya. Yine çarpmadan başlıyorum. Eksi üç ile eksi ikiyi çarparsam önce artı altı yaptı. Buradaki çıkarmayı ne yapıyordum? İkisini çarpıyordum tekrar. Eksi çarpı eksi artı yaptı. Buradan da artı beş geldi aslında. Artı altı ve artı beş bunlar toplanacak aynı işaretli olduğu için artı on bir, yani on bir, o da bu kutu. Demek ki C şıkkındaki gibi bir görüntü alacak karalamayı yapınca. Evet, C ile bir daha işaretleyeyim. Evet, geldik soru ikiye. Diyor ki aşağıda sayı döngüsünde başlangıç tankına bırakılan bir sayı K, L, M, N borularından geçiyor ve oradaki işlemler uyguluyor. Örneğin artı altıyı bıraktık. K'ye geldiğinde eksi iki ile bölündü. Eksi üç oldu. Sonra eksi üçü gönderdim L'ye, çarpıldı üç ile eksi dokuz oldu. Gönderdim M'ye, çarpıldı eksi bir ile artı dokuz oldu. Gönderdim N'ye, bölündü eksi üçe, eksi üç oldu. Buna göre artı yirmi dördü bırakırsak. Artı yirmi dört, o zaman K de şu işleme girecek. Artı yirmi dördü böleceğim eksi ikiye. Farklı işaretlerin bölümü eksi yirmi dört bölü iki de on iki. Eksi on iki geldi L'ye şimdi. Eksi on ikiyi çarpacakmışım üç ile. üç demek artı üç demek. Farklı işaretlerin çarpımı eksi on iki çarpı üç de otuz altı. Eksi otuz altı geldi M bölümüne. Eksi otuz altı çarpılacakmış eksi bir ile.
Aynı işaretlerin çarpımı artı yapar. Artı otuz altı oldu. Artı otuz altı geldi N bölümüne. Burada eksi üç de bölünecekmiş. Farklı işaretlerin bölümü eksi yapar. otuz altıyı üçe bölsem on iki yapar. Eksi on iki de A şıkkında var. Evet, geldik soru üç. Sol tarafta. Diyagramdaki işlemler soldan sağa yapılacak. Yani işte eksi yirmi dördü x'e böleceğim. Soldakini sağdakini. Z ile eksi üç çarpacağım. İşte y'yi altıya böleceğim gibi. Bunlara göre önce biz diyagramdaki bilinmeyenleri bulalım. Y'den başlayalım. N'yi altıya bölsem eksi iki yapar. Bir kere bu artı altı olduğu için bunun eksi olması gerekiyor. on ikiyi altıya bölsem iki yapacağı için y'yi buldum. Bakalım. N'yi n ile yani z ile eksi üç çarpılınca artı altı yaptığına göre bir kere bu da eksi olacak ki aynı işaretlerin çarpımı artı yapar. üç kere iki altı yapacağı için z'yi de buldum. Gelelim x'e. Eksi yirmi dördü neye bölsem on iki yapar. Bir kere farklı işaretli olacak ki eksi çıksın. Artı oldu burası. yirmi dördü ikiye bölsem on iki yapar. Hepsini buldum. Şimdi bakalım. X ve Z eşit demiş. X'imiz artı iki, Z'miz eksi iki. Bunlar birbirine eşit değil. Yani bir yanlış. Sonra diyor ki Y'yi Z'ye bölsek. Yani eksi on ikiyi bölsem eksi ikiye. Burada aynı işaretlerin bölümü artı yapar. on iki bölü iki de altı yapar. Artı altı yapar. Eksi altı yapmaz. Bu da gitti. X ve Y'yi çarpalım diyor. Yani artı iki ile eksi on ikiyi çarparsam farklı işaretlerin çarpımı eksi olacak. yirmi dört. Eksi yirmi dört doğrudur. Bu doğru. Hepsini toplarsam diyor. Yani artı iki, eksi on iki ve eksi iki. Eksilerin toplamı burada eksi on dört yapacak. Eksi on dört ile artı iki farklı işaretli olduğu için bunları çıkaracağım. O da eksi on iki yapacak. Eksiler fazla olduğu için bu da doğru. O zaman C şıkkı üç ve dört doğru olmuş oldu. Ve soru dörde geldim. Volkan'ın arkadaşlarından her biri pozitif bir tam sayı seçiyor. Her arkadaşının seçtiği tam sayı birbirinden farklıdır diyor. Volkan her arkadaşının seçtiği sayıyı uygun bir negatif tam sayı çarparak sonucu eksi on iki buluyor. Volkan'ın en çok kaç arkadaşı olabilir? Yani şöyle düşüneceğiz. Bir arkadaşı sayı seçecek. Bunlar hep e, artı. Öyle diyor bakın, pozitif seçmişler. Volkan da negatif seçmiş. Çarpımları eksi on iki olmuş. Bir kere çarpımları on iki yapan ifade nelerdir? bir çarpı on iki, iki çarpı altı, üç çarpı dört. Şimdi ilk için denersek. Arkadaşı artı bir seçip Volkan eksi on iki seçebilir. Bunların çarpımı eksi on iki yapar. Veya arkadaşı Artı on iki seçip, çünkü arkadaşı hep artı olacak öyle demiştik. Volkan eksi bir seçebilir. Buradan iki durum geldi yani. iki altı için denersek arkadaşı artı iki seçip Volkan eksi altı olabilir veya arkadaşı artı altı seçip Volkan eksi iki olabilir. Bunların çarpımı çünkü eksi on iki yapar. Son durumda üç ve dört için arkadaşı artı üç seçip Volkan eksi dört seçebilir veya arkadaşı artı dört seçip Volkan eksi üç seçebilir. Bunların çarpımı da eksi on iki yapar. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı tane farklı sayı seçebiliyor arkadaşları. Demek en çok altı arkadaşı olabilir. Evet, soru beşe geldik. A ve B birer tam sayıymış. Eksi ikiden büyük, dörtten küçük. Yani A'nın alacağı değerler eksi bir, sıfır, bir, iki, üç olabilir. B de eksi üçten büyük, birden küçük. Yani eksi iki, eksi bir ve sıfır değerini alabilir. Şimdi dört A eksi B ifadesinin sonucunun en küçük olmasını istiyorum. Ben bir çıkarma işleminin sonucunun küçük olması için eksilen kısmının az, çıkan kısmının fazla olmasını isterim. O yüzden A için en küçük değeri seçeceğim. Yani eksi biri. B için de en büyük değeri seçeceğim. Yani sıfırı. Şimdi buradaki çarpma olduğunu unutmayalım. Yani dört çarpı eksi bir olacak buradan gelen. O da eksi dört yapacak. Bu dursun burada. Çıkarma. B için de sıfırı koyduğumda iki çarpı sıfır olacak. Buradan sıfır gelecek. Eksi dörtten sıfır çıkardığımda zaten sıfırın bir etkisi yok burada. Sonuç olur eksi dört yani Bursa. Geldim altıya. altıda C eşittir A çarpı B işlemi demiş. Bu diyagrama göre yapılmış. Nasıl anlıyorum yani? Alttakini bulmak için üstteki ikisini çarpıyorum. Demek ki buradan ne anlıyorum? Bu ikisinin çarpımı yani x çarpı y eksi on iki. Yani buradaki çarpımın sonucu eksi on iki. E bunu aldığımda k çarpı m eksi dört. E bunun da sonucu eksi dört. Aslında işlemim şu an şu. Eksi on ikiden çıkartıyorum eksi dört. Çıkartırken bunları çarptığımda yan yana bakın işaret gelmiş. Artı dört yapar. Eksi on iki artı dört farklı işaretleri çıkartırsam eksi sekiz, eksiler fazla olduğu için o da Ceyhan. Evet, böylece tam sayılara çarpma bölme konusuyla ilgili bütün testleri yapmış olduk. Diğer konularda görüşürüz. Herkese iyi çalışmalar.